Demirtaş Göçük Düzeltmeden herkese merhaba. Yeni bir onarım videosuyla beraberiz. Aracımız Opel Astra. Aracımız dolu hasarlı. Görmüş olduğunuz gibi kaputunda, tavanında ve bagaj kapağında dolu izleri mevcut. Biz bu işlemleri boyasız bir şekilde yapacağız. Onarım videosunda görüşmek üzere. Bizi takipte kalın. Opel Astra aracımızın onarım videosuyla beraberiz. Aracımızın dolu izlerinin onarımını tamamladık. Görmüş olduğunuz gibi kaputu, tavanı ve bagaj kapağı. Aracımız eski kozmetik haline kavuştu. Hiçbir orijinalliği bozulmadı. Müşterimize kazasız günlerde binmesini dileriz. Yeni bir onarım videosunda görüşmek üzere. Bizi takipte kalın.